Hoş geldiniz. Evet, bugün bu tatlışla e, baş başayız. <laughs> Bu bir sihirli tutkaç. Yani tut, tutacak, tutacak, tutkaç değil tutacak. Şöyle bakın. Şöyle yapıyoruz. Ve e, böyle fırından e, bir şey alırken işte ya da e, ne bileyim tencerenin ucundan tutarken kullanabileceğimiz çok e, pratik, inanılmaz pratik ve e, bence çok şirin bir tutkaç ve sihirli, çünkü burası sonradan belli oluyor. <laughs> Evet. Bu benim neden çok hoşuma gitti? Bunu aynı zamanda buna böyle gözler yapabilirsiniz, ağız yapabilirsiniz. Ee, çok e, kullanışlı böyle e, şirin, e, eğlenceli bir şey haline de gelebilir. Buradan da böyle asabiliyorsunuz. E, şey var. E, ya da mesela bunu kukla gibi de kullanabilirsiniz çocuklar için. Ama böyle e, buralara böyle gözler, ağızlar falan yaptığınız zaman ve mesela çocuklarla birlikte e, işte kekler, börekler yaptığınız zaman çok daha eğlenceli hale gelecektir diye düşünüyorum. Ve kullanışlı ve inanılmaz, inanılmaz kolay yapılıyor. Ben bugünün, e, bugün tabii minyatür halini göstereceğim. Çünkü ör ör nereye kadar yine. E, size fikri vereceğim ve siz e, bunu geliştirebileceksiniz. Ufak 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 halini göstereceğim dediğim gibi, minyatür halini göstereceğim. Ve e, ama hani mantık e, olacak. E, bunu böyle farklı şeylerle de yapabilirsiniz. Motifler, örnekler de ekleyebilirsiniz. Kenarlarını süsleyebilirsiniz. Renkli renkli bir sürü şey yapabilirsiniz. Fikir bu. Bunun üzerine geliştirmek tabii ki size kalıyor. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Ben bunu örerken e, dört numaralı tığla ördüm. Ve yine aynı bu ipin e, sarısı, orta kalın demeyeyim, inceye yakın e, bir iple ördüm. Bu sefer beş numaralı tığ ve yine aynı e, kalınlıkta iple öreceğim. Fakat şöyle bir şeyim var. E, çok güzel bir teknik göstereceğim size, bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi normalde bu çanta tabanıyla başlayan bir şey. Şuradan başlanıyor. Ve çanta örer gibi böyle aslında devam eden bir teknik bu. Fakat bunun için önce zinciri çekmemiz gerekiyor. İstediğimiz boyutta. Daha sonra o zincirin üzerine işte sık iğne veya işte trabzan neyse onu örüp öyle devam etmemiz gerekiyor. Şimdi benim size göstereceğim bu teknikte zinciri ve ilk sırayı bir kere de yapabileceksiniz. Nasıl yapacağız bunu? Şöyle gösteriyorum. Ben bu tekniği çok beğendim. Zaman kazandırıyor insana. Şimdi öncelikle şöyle üç tane bir zincir çekiyoruz. üç zincirimizi çektikten sonra bakın şu ortadaki zincirin göbeğine batıp çıkıyoruz ama bitirmiyoruz.
Sonra ilk halkamızı örüyoruz ve daha sonra iki halkayı birlikte örüyoruz. Sonra yine bakın şurada şuradaki zincirin göbeğine batıyoruz. Şöyle. Yine bir tane çıkarıyoruz. Önce ilkini örüyoruz. Sonra ikincisini örüyoruz. Yani ilkini örmemizin şeyi zinciri örüyoruz önce. Sonra da sık iğnemizi örüyoruz. Bakın şöyle bir şey oldu. Sonra yine hep ortadaki, bak altta bir tane var. Üstte bir tane var. Hep ortadakinin şöyle göbeğinden batıp şöyle, ah, bir dakika, kalın tığla da böyle oluyor işte. Heh. Şöyle orta göbeğine batıp şöyle bakın. Bir tane halka çıkarıyoruz. Önce ilkini örüyoruz. Sonra ikisini birlikte örüyoruz. Yine geldik. Ortamda, ortanca, ortan, aa, konuşamadım. Ortadakine battık göbeğine. Bir halka çıkardık. Önce ilkini, sonra ikisini birlikte ördük. Bu çok kolay bir teknik. Ve bakın hemen e, gördünüz mü? Hem zinciri örmüş oluyorsunuz hem de ilk e, şeyi örmüş oluyorsunuz. Sık iğneyi. Her zaman şu, şuna batıyorsunuz. Önce birine, sonra ikincisine. Şöyle bakarsak bakın şuna değil şuna. Şöyle bir. Önce bunu örüyoruz. Sonra ikisini birlikte örüyoruz. Şimdi minyatür yapacağım. Dediğim gibi. Bu arada bunun böyle uzunluğunu istediğiniz gibi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ölçerek yapmak daha mantıklı saymaktan. Çünkü daha sonra zaten bir ölçü olması gerekecek. Bakın şöyle bir şey oluştu. Zincirini ördük ve aynı zamanda sık iğnesini de birlikte ördük. Tekrar bakın şuradayız. Şuna, şuna, şu zincirin göbeğine battım. Bir tane halka çıkardım. Önce ilkini ördüm. Sonra ikisini birlikte ördüm. Tekrar göstereyim şöyle yakından. Şöyle. Bakın. Şimdi benim tığ biraz kalın olduğu için heh, şöyle. Şöyle göstereyim. Göbeğine battım. Bir tane halka çıkardım. Önce birinci halkayı ördüm. Sonra ikisini birlikte ördüm. Bu istediğiniz ölçüye ulaşana kadar yapabileceğiniz bir şey.
Ve bence çok pratik çünkü zamandan kazanıyorsunuz. Ee, ve bu çok önemli bir şey. Çünkü bazen gerçekten zamana karşı, özellikle de sipariş yetiştirmeye çalışıyorsanız zamana karşı yarışıyorsunuz. Ve e, ne kadar çok zaman kazanırsanız sizin için o kadar kar oluyor. İşte buyurun, iki sıra yapmış olduk ilk baştan. Hem zincirimizi hem de e, ilk sıramızı yapmış olduk sık iğne veya şey. Tekrardan göstereyim. Bakın şurada, şurası. Battım göbeğine. Bir tane halka çıkardım. Önce birincisini, sonra ikisini birlikte ördüm. Şimdi dediğim gibi ben bir tane e, bunun boyutunda yapmayacağım. Minyatür olaraktan göstereceğim. Diyelim ki istediğimiz ölçüye geldik ve istediğimiz boyutu elde ettikten sonra devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu böyle çevirmiyoruz. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Yine buradan devam edeceğiz. Aynen buradan devam ediyoruz. Şimdi ilk başta ilk e, tabanı oluşturmaya çalıştığımız için önümüzdeki ilk şeye üç tane, toplamda üç tane sık iğnemizi yapıyoruz. Sonra bu sırayı örüyoruz. Kolay da örülüyor. Normalde mesela çanta tabanı yaparken zincir sonra sık iğne yaptığımızda bu zincirin alt tarafları ilk başta zor örülüyor. Ama bunda o, o problem yok. Çünkü zaten iki sırayı da tamamladığınız için öyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şöyle. Şöyle sıranın sonuna kadar. Sıra sonuna kadar örelim ve buluşalım. Sıra sonuna geldik. Bakın şurada bir tane kaldı. Bunu da ördük. Şimdi yine dönüyoruz. Malum döne döne öreceğiz. Yine bu bir tane battığımız yere toplamda üç tane olacak şekilde sık iğne yapıyoruz. Yani bir tane batmıştım. iki tane daha yapıyorum. Bundan sonra başka arttırma yapmayacağım. Bütün arttırmam bundan ibaret. Şimdi bu sırayı da böyle örüyoruz. Ee, buna isterseniz motif de yapabilirsiniz. Yani bir örnek de uygulayabilirsiniz. O da güzel olur. Ben şimdi size düz sık iğne ile olanını göstereceğim. Arkadan şu ipi de yürütürseniz sizin için kolaylık olur. Bir daha sonrasında şeyle uğraşmak zorunda kalmazsınız. Şöyle örüyorum.
Şimdi ben tabii bu delikler biraz büyük oldu. Bunlar sizin gözünüzü korkutmasın. Şöyle bakın göstereyim. E, bu büyük tığla ördüğüm için olan bir şey. E, ip de ince olunca böyle oldu. Ben ama bu sefer hani büyük tığla öreyim. Çünkü küçük yapacağım için daha net anlaşılır olsun istediğim için. Şimdi yine sıranın sonuna geliyoruz. Bakın şurada bir tane yapmıştık. Şuraya batıyoruz. Burada biliyorsunuz üç tane yapmıştık. Fazla arttırma yapılmıyor artık. Sadece ilk başta üç, sonda üç, o kadar. Buradan sonra artık böyle komple dümdüz istediğimiz ölçüye gelene kadar öreceğiz. İstediğimiz ölçüye gelene kadar örelim. Sonra tekrardan görüşelim. Şimdi ben bayağı bir ördüm. Bakın dar bir çanta tabanı gibi oldu dediğim gibi. Taban da şöyle. Şöyle duruşu da güzel düşüyor. Şöyle dalga dalga oluyor. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi aslında bu böyle olmayacak tabii ki. Şu şekilde düşüneceğiz bunu.
Ve örerken de bu şekilde bakarak bu iki şeyin aynı burada olduğu gibi, bakın şurası şurada olduğu gibi şu ikisinin birleşmesi gerekiyor. Şimdi ben bayağı bir ördüm. Birleşmesi gerekiyor. Biraz daha öreceğiz. Ve şurada bu ağız oluşana kadar e, örmemiz gerekiyor. Şöyle bakın. Şimdi bunu biraz daha bakıyorum. Bayağı bir e, yine bir bayağı bir örülecek. Ben biraz daha örüp geliyorum. Evet, bakın şimdi tamamladık. Bayağı uçlar birleşti. Normalde aslında şöyleyken bunu böyle yapıyoruz ve uçlarımız birleşti. Şimdi burada bakın şu noktaları birleştireceğiz. Bunu da şöyle yapacağız. Şimdi buraya kadar ördük. Bir tane daha örüyoruz. Şöyle bakın açık tarafı burada. Şimdi öncelikle şu iki noktayı birleştiriyoruz. Ben burada kaydırma tekniğini kullandım ama sık iğne de kullanabilirsiniz. Bunda çok sıkıntı olmayacaktır. Fakat kaydırma tekniği benim daha çok hoşuma gitti. Daha şık durdu. Şöyle. Bunları böyle ikincisi. Bunu saymamız gerekiyor çünkü aynı sayıyı alt tarafta da yapacağız. Şöyle iki, üç, iki, üç, dört, dört yaparsak bu minyatür için, hatta beş yapalım. Minyatür için yeterli olsun. Tabii daha büyük de daha fazla yapmamız gerekecek. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra baktık. Uçlar birleşti. Bakın çok şık duruyor böyle. Yaptıktan sonra ipimizi kesmiyoruz tabii ki. Buradan böyle kaydırma tekniğine diğer uca kadar ilerliyoruz. Şöyle ilerliyoruz. Yine dediğim gibi isterseniz e, sık iğne de yapabilirsiniz. Ya da farklı bir motif de uygulayabilirsiniz uca. Ama ben böyle kaydırma tekniğinin çok şık durduğunu düşünüyorum. Şimdi beş tane yapmıştık hatırlarsanız. Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört. Evet. Şöyle şu biraz fazla oldu sanki. Tekrar bir sayalım. Bakalım. beş tane. Şu bir, iki, üç, dört. Evet. Şimdi bu ve bu ucu yine birlikte kaydırma tekniği. Kaydırma tekniği nedir? Batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Üzerine ip almadan diğer halkanın içerisinden halkayı geçiriyoruz. Şöyle. Şöyle. Ve ay tabii bu şimdi minyatür olduğu için heh, şöyle. Ve şu uca da şöyle şuradan bir tane yapıyoruz. Evet, bakın. Gördünüz mü? Şimdi bunu buradan elimizin geçtiğini düşünelim. Şöyle minyatür olduğu için küçük. Şöyle bir şey oluyor. Ay, yapamadım. Hı. Şöyle, yani bunu tabii küçük olduğu için şu anda elim sığmadı. Belki beş değil de dört yapsaydım daha mantıklı olacaktı ama siz zaten mantığı kavradınız. Yani şöyle oluyor. Şu oluyor. Şöyle. Şimdi bu halkayı da şurada hemen yapabiliriz. Yapmak zorunda da değilsiniz aslında ama yapabiliriz. Hemen istediğimiz boyutta iki, üç, dört. Yani ona göre zincirimizi çekiyoruz. Zincirimizi çektikten sonra işte bu minyatür olduğu için bunu küçük yapıyoruz. Şurada yine hemen dibine batıp şunu biraz daha büyük yapalım ya, minyatür dedik ama o kadar da değilmişti. <laughs> Şimdi büyüttük. Şuraya düzgün bir şekilde olması gerekiyor. Şöyle bakıyoruz. Şurada hemen kendi dibine yine ilk baştaki zincire batıp sık iğne ile kapatıyoruz. Daha sonra istersek bunun böyle etrafından herhangi bir sayı yok. İstediğimiz kadar, istersek sık iğne, istersek ikili trabzan olarak şöyle ite ite bir şey yapıyoruz. Yani güzelleştiriyoruz ama zincir de yeterli olabilir. Bazen zincirler tek başına da çok daha güzel durabiliyor. Şöyle. Dediğim gibi bunun sayısı yok. Bu tamamen sizin isteğinize ve göz zevkinize bağlı. Bu kadar yeterli dediğiniz an yeterli olacaktır. Şöyle. Evet. Bakın bu böyle yeterli gibi. Hemen şuradaki dibe yine tekrar batıp bir tane kaydırma sistemiyle kapatıp hemen kesip minyatür tutkacımızı bitiriyoruz. Şöyle şuradan da bir ince tığımızı alıp şöyle ipimizi geçirip düzgünleştirdikten sonra yine şuradan da şuraya sabitlememiz gerekiyor. Bunun tabi biraz sıkı olması gerekir ki hani asıyoruz ediyoruz hemen kopmasın. Şöyle. Hı. İçeri doğru da şöyle aldık mı? Yani sakladık mı? Şuradan şunu keselim. İşte bitti. <laughs> Minyatür tutacağımız. Tabii elim şimdi geçmiyor. Keşke dört veya üç yapsaydım şu başlangıçları ama önemli değil. Sonuçta mantığı vermek önemli. Ee, bu aynı zamanda çocuklar için oyuncak da olabilir açıkçası. Hani bunu biraz daha şöyle minyatürün biraz daha büyüğü yapıp hani gözler falan yapıp bıt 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 böyle oyuncaklar yapabilirsiniz. Bu da alternatif olabilir. Fakat sihirli tutkaçımız bu şekilde yapılıyor. Ben size dediğim gibi hani videoyu çok uzatmamak adına minyatürünü göstermek istedim. Ee, ve dediğim gibi istediğiniz motif, örnek koyabilirsiniz. Çok güzel olabilir. Ee, bir sürü şey yapabilirsiniz. Kenarlarına işlemeler yaparsınız. Farklı renkte geçersiniz. Çok da şık durur. Ben fikri vermek istedim. Geliştirmesi dediğim gibi fikri vermesi benden, geliştirmesi sizden. Tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış ve mutfağınıza kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, umarım geliştirerek siz de çok daha güzelini yaparsınız. Fikir var, geliştirmesi dediğim gibi sizden. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.